Sunucumuza statik IP verme işlemini bir önceki videomuzda tamamlamıştık. Sunucumuzu restart ettik. Sunucumuz gördüğünüz üzere açıldı ve artık terminal üzerinden bağlanmaya hazır. Sunucumun artık statik bir IP adresi olduğu için ve ben bu IP adresini bildiğim için PuTTY üzerinden bu IP adresini kullanarak sistemime bağlanabilirim. PuTTY'yi çalıştırıyoruz. Sunucumuza vermiş olduğumuz IP adresini giriyoruz ve hiçbir ayarı değiştirmeden Enter'a basıyoruz. Sunucumuzun IP adresi değiştiği için normal olarak SSH anahtarı da değişti. PuTTY tekrar bize bu server üzerindeki SSH anahtarı bu. Daha önce ben bu IP adresine bağlanmadım. Buna güveniyor musun? Ve bunu ben daha sonra sana sormamak için hafızaya alayım mı diyor. Evet diyorum. Login için gerekli olan kullanıcı adımı giriyorum. Şifremi giriyorum ve sistemim açıldı. Artık kılavuzumdaki diğer komutları işletmeye başlayabilirim. Şimdi yapmamız gereken işlem sunucuyu güncelleme. Kurulum yaptıktan sonra sunucu üzerinde belli güncelleme paketleri yayınlanmış olabilir tarih geçtikten sonra. Zimbra kurulumuna geçmeden önce sunucumun tamamen güncel olmasını istiyorum. Bunu yapmak için öncelikle sudo su ile yönetici moduna geçiyorum. Yönetici şifremi soruyor. Kurulum aşamasında vermiştik. Şifremi girip Enter tuşuna basıyorum ve gördüğünüz üzere TLS TECH kullanıcısı root olarak değişti. Artık yöneticiyim. Linux sunucularda Ubuntu sunucuları güncellemek için apt komutu kullanılıyor. CentOS gibi sunucularda farklı komutları var. Ancak biz Ubuntu kullandığımız için apt komutunu kullanacağız. Debian tabanlı bir sistemdir Ubuntu ve Debian'da güncelleme komutları apt üzerinden yapılır. Eğer internette araştırma yaptıysanız apt komutu üzerinde apt'nin iki farklı versiyonu olduğunu göreceksiniz. Apt düz olarak apt olarak veya apt-get olarak kullanılabilir. Bunların arasında ne fark var? Temel olarak hiçbir fark yok. İkisi de birebir aynı işlemi yapıyorlar. Ancak apt-get olarak komutu kullanırsanız sistem size biraz önce, biraz sonra göreceksiniz, ekranın altında herhangi bir yüzde bazında bir ilerleme kutusu çıkarmıyor. Yani bir loading bar göremiyorsunuz. Dolayısıyla yüklemelerin hangi kısmının ne kadarını yükledi, ne kadar kaldı, ne kadar zaman alacak gibi değerleri göremiyorsunuz. Ancak komutu apt olarak kullanırsanız eğer aşağıda size bir loading bar veriyor. Dolayısıyla güncelleme işleminin yüzde kaçının tamamlandığını görebiliyorsunuz. Aradaki tek fark bu. Biz apt'yi kullanacağız. Kılavuzumuzdan kopyalıyoruz apt update komutunu. Buraya terminalimize faremizin sağ tuşuyla yapıştırdık ve enter tuşuna basıyoruz. Şimdi sistemde Ubuntu'nun depolama alanlarına ulaşarak benim sistemimi kurduktan sonra hangi güncellemelere ihtiyacım var, bunların listesini bana çıkarıyor. Liste tamamlandı. Burada gördüğünüz üzere diyor ki 90 tane paket güncellemeye hazır. Eğer isterseniz bunların listesini şuradaki komutu kullanarak listeleyebilirsiniz. Enter'a bastığımda bana sistem üzerinde kullanacak olan, güncellenecek olan bütün paketlerin listesini veriyor. Ben sunucumda şu an özel bir sistem kurulu olmadığı için, henüz Zimbra'yı kurmadığımız için hepsini güncelleyebilir. Clear ve Enter'la ekranımı temizliyorum. Sonrasında apt update kullandıktan sonra apt upgrade komutunu kullanacağım. Dolayısıyla benim artık bu komutla birlikte sistemde arka planda hazırlamış olduğu güncelleme paketlerini kurmaya hazır. Buradaki eksi y parametresi, tire y parametresi bana herhangi bir soru sormaması için kullanıyorum. Hemen şöyle bir örnek yaparsak, eksi y'yi koymadığım takdirde apt boşluk upgrade komutunu gönderdiğimde bana her paket için ben bu paketi kuracağım, emin misin şeklinde soru soracak. Şimdi 90 tane paket olduğu için sistemde ben sürekli klavyeden Y tuşuna basmak istemiyorum. Dolayısıyla sonuna komutun eksi y ekleyerek otomatik olarak hepsine yes demiş oluyorum. Apt upgrade boşluk eksi y enter tuşuna basıyorum. Ve gördüğünüz üzere yüklerken yanlarında bir yüzde işareti bana veriyor. Kaç kilobaytlık bir dosyaymış ya da kaç megabaytlık bir dosyaymış, ne kadarını indirdi ben buradan görebiliyorum. Bir önceki örneğimizde bahsettiğimizde apt get kullansaydık eğer bana bu bilgiyi vermeyecekti. Biraz sonra indirdiği paketlerin kurulumuna geçerken de aşağıda zaten bir loading bar çıkacak. Orada da apt get kullanmış olsaydım eğer oradaki loading bar'ı bana göstermeyecekti. Apt ile apt get arasındaki en temel fark budur. Onun dışında hiçbir farka sahip değiller. Kurulum biraz zaman alacak. Donanım özelliklerinize ve internet özelliklerinize göre 10-15 dakika kadar sürebiliyor. Güncelleme işlemi tamamlandı. Güncelleme bittikten sonra terminalde root kullanıcısına döndü ve benden işlem yapmamı bekliyor. Gördüğünüz üzere burada done yazısını gördük ve güncelleme işlemi tamamlandı. Clear komutuyla ekranındaki fazlalıkları temizliyorum. Sunucumuzu güncelledikten sonra artık Zimbra kurulumu için gerekli temel paketleri indirip sisteme kurmaya başlayabiliriz. Kılavuzumuza döndüğümüzde şöyle bir komut kullanmamız gerektiğini görüyoruz. Bu Zimbra'nın arka planda kullanacağı temel paketler. Zimbra kurulumuna başlamadan önce bunları sistemimize kuruyoruz. Buradaki komutu kopyalıyoruz. Terminalimize dönüp yapıştırıyoruz.
Enter tuşuna basarak kurulum işlemini başlatıyoruz. Bunlar çok büyük paketler değil. Ortalama kurulma süresi 30-35 saniye civarında sürüyor. Gördüğünüz gibi kurulum tamamlandı. Tekrar kılavuzumuza döndüğümüzde artık Zimbra için gerekli konfigürasyon dosyalarının ayarlarını yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle yapmamız gereken şey hostname ismini değiştirmek. Yine Pico ile etc altındaki hostname dosyasını değiştireceğiz. O yüzden bu dosyayı düzenleme modunda açmamız gerekiyor. Terminalimize dönüyoruz. Ekranımı temizledim. Pico komutunu Pico ile etc hostname'i edit modda, düzenleme modda açacak komutu sisteme yapıştırdım. Enter tuşuna basıyorum. Enter tuşuna bastığımda hatırlarsanız kurulum esnasında bir hostname ismi zaten girmiştik. Onu buradan değiştireceğimizi söylemiştik. Klavyemdeki delete tuşuyla bunu siliyorum. Burada sizin için kılavuza ben bir şablon hazırladım zaten. Bizim demomuzda bu ismi kullanacağız. Ancak siz ihtiyacınıza göre buradaki ismi değiştirebilirsiniz. Dosyamın içerisinden, kılavuzu içerisinden buradaki şablonu kopyaladım. İhtiyacınıza göre değiştirebilirsiniz. Değiştirdikten sonra buraya yapıştırıyorum. Tekrar klavyemden Ctrl X, Y, Enter yaparak dosyayı kaydederek çıktım. Sonrasında bizim etc içerisindeki, etc konumundaki host dosyasını değiştirmemiz gerekiyor. Buradan ilgili komutu kılavuzumdan kopyaladım. Terminalime yapıştırdım. Enter'a bastım. Bu dosyayı değiştirirken hata yapmamanız önemli. Kılavuz içerisinde de ben zaten ilgili notu düştüm. Ancak dosya açıldıktan sonra dikkat etmeniz gereken ve yapmanız gereken birinci işlem şu. Şu ikinci satırın altına gelip bir kere Enter'a basıyorsunuz. Bir boşluk atıyorsunuz. Sonrasında tekrar bir yukarı çıkıyorsunuz. Buradaki şablonu kendi ihtiyacınıza göre değiştirin. Kopyalayın ve buraya yapıştırın. İlk bacakta benim sunucumun IP adresi yazıyor. Ondan sonrasında hostname'i yazıyor ve daha sonrasında bu hostname'in ne tür bir işlem için sisteme tanımlandığı bilgisi yazıyor. 192.168.299 IP adresini mail.tlsteknoloji.net adresinin mail sunucusu olarak tanımlayacağım bilgisini ben buraya girmiş oluyorum. Ctrl X, Y, Enter yaparak dosyamı kaydediyorum ve çıkıyorum. Değişiklik yapmamız gereken şeylerden biri DNS Mask uygulamasının konfigürasyon dosyası.
DNS Mask uygulaması bizim Zimbra'nın içerisinde kullanmasını istediğimiz DNS uygulaması. DNS Zimbra üzerinde zaten bir DNS cache uygulaması geliyor. Ancak bu DNS cache uygulaması ciddi sorunlara neden olabiliyor. Sistem üzerinde bir değişiklik yaptığınız zaman cache'te kalan verileri her defasında tekrar tekrar temizlemeniz gerekiyor ki kullanıcıların ulaşmak istediği IP adresleri, MX kayıtları ya da TXT kayıtları bu cache üzerinden gelerek sizi yanıltmasın. Dolayısıyla biz Zimbra kurulumunda da bu konuya değineceğiz. Ama Zimbra'da DNS cache kullanmıyoruz. Bunun yerine Ubuntu için tasarlanmış olan DNS Mask paketini kullanıyoruz. DNS Mask paketinde gerekli değişiklikleri yapmak için kılavuzumda 74. satırda olan komutu kopyalıyorum. Terminalime yapıştırıyorum. Enter tuşuna basıyorum ve ilgili dosyayı bana düzenleme modunda açıyor. Klavyemden Page Down tuşuyla dosyanın en sonuna geliyorum. En altına. Ve şurada sizin için hazırlamış olduğum şablonu siz ilgili alanları kendiniz sisteminize göre uyarlayarak değiştirdikten sonra kopyalıyorsunuz. Dosyanın en altına yapıştırıyorsunuz. Sonrasında Ctrl X, Y, Enter yaparak dosyayı kaydediyoruz ve çıkıyoruz. Zimbra'nın kurulumu için gerekli ön değişiklikleri yapmış olduk sistemimizde. Artık sunucumuz Zimbra kurulumuna hazır ve değişikliklerin etkin olması için reboot -h now komutuyla sunucumu reboot ediyorum. Komutu gönderir göndermez bağlantı kesildi. Sanal makineme baktığımda da sunucum reboot oluyor. Sunucum reboot oldu. Yeniden başlatıldı ve ben terminal üzerinden tekrar bağlantımı kurabilirim. Sunucumun IP adresini yazdım. Daha önce artık SSH key'i sisteme kaydettiğimiz için PuTTY bize sormuyor. Kullanıcı adımı giriyorum. Enter'a basıyorum. Şifremi de girip Enter'a bastıktan sonra ekranımı temizliyorum. Yönetici moduna geçiyorum. Şu an yönetici modundayım. Kılavuzumuzdaki diğer adımlara devam edebiliriz. Şimdi bundan sonra Zimbra'nın kurulum dosyasını indirerek önce bir klasör oluşturacağız. Ondan sonrasında Zimbra'nın kurulum dosyasını indireceğiz. Bu kurulum dosyası bir sıkıştırılmış paket. Ondan sonra bunu açacağız ve Zimbra'nın kurulumuna başlıyor olacağız. Öncelikle Zimbra kurulum klasörünü sistem üzerinde oluşturuyoruz. Linux sunucular <clears throat> küçük büyük harfe duyarlı sistemlerdir. Örneğin burada klasör isminde ben Zimbra'nın Z'sini ve kurulumun K harfini büyük yaptım. Siz bunları küçük harfle girerseniz sistemde bu klasöre ulaşamayacaksınız. O yüzden Linux sunucularla çalışırken lütfen küçük büyük harf ayrımına dikkat edin.
Klasör oluşturma komutu Linux sunucularda mkdir komutudur. Mkdir komutuyla Zimbra kurulum adında bir klasör oluşturuyorum. Sonrasında bu klasörü sistem altındaki bütün kullanıcılar için okunur yazılır hale getirmek istiyorum. Yani bütün kullanıcılara bu klasör üzerinde yetki vermek istiyorum. Bu adımı atlamamanız çok önemli. Eğer chmod ile Zimbra kurulum klasörüne tüm kullanıcılar için yetki vermezseniz kurulum sırasında hata alacaksınız. Enter'a basıyorum. Herhangi bir hata döndürmedi. Komutum başarılı. Sonrasında wget komutu ile terminal üzerinden ben Zimbra'nın 8.7.10 versiyonunu indirmeye başlayacağım. Şu an Zimbra'nın açık kaynak kodlu, yani ücretsiz olarak dağıtılan en güncel versiyonu 8.8. Ancak 8.8'de Relay mod üzerinde çok ciddi hatalar var, bug'lar var. Gerçek anlamda size saç baş yolduracak bug'lar var. Henüz güncelleme aşamasında, ancak 8.7.10 versiyonu şu an Zimbra'nın en stabil versiyonu. O yüzden bunu kullanıyor olacağız. Buradaki komutu olduğu gibi kopyalıyorum. Terminalime yapıştırıyorum. Enter tuşuna bastığımda ilgili dosyayı benim için indirmeye başlıyor. Dosyamızın indirme işlemi tamamlandı. Artık kılavuzumuzun bir sonraki adımına geçebiliriz. İndirilen dosyayı Zimbra oluşturduğumuz Zimbra kurulum klasörü altına extract etmek, yani çıkarmak istiyoruz. Dolayısıyla bir sonraki komutu kopyalıyorum. Terminalime yapıştırıyorum ve Enter tuşuna bastığımda sıkıştırılmış arşiv dosyasını benim için açıyor. Sonrasında cd komutuyla Zimbra kurulum klasörü altına giriyoruz. Ekranımızı bir temizleyelim. Zimbra kurulum klasörüne girdik. Sonrasında paket içerisinde ayrıştırma esnasında oluşturulmuş olan klasör ismini ben buraya kılavuza sizin için yazdım. Bu dosya isminde bu klasör ismi standarttır, değişmez. Dolayısıyla bu dosyayı 5 yıl sonra da kursanız aynı isimle karşılaşacaksınız. Buradaki komutu kopyaladım. Terminalime yapıştırdım ve ilgili klasörün içine geçiş yaptığını görüyoruz. Sonrasında install sh komutuyla Zimbra'yı artık kurmaya başlayabilirim. Windows'ta MS-DOS komutlarına aşina olanlarınız bilecektir. Windows'ta MS-DOS altında listeleme yapmak istediğinizde dir komutunu kullanıyoruz. Ancak Linux sunucularda bu komut ls. Ls yazıp Enter'a bastığımda burada yeşil işaretli, yani çalıştırılabilir bir dosya anlamına geliyor yeşil renkte olması. Yeşil renkte install.sh dosyasını görebiliyorum zaten. Buradan da nasıl çalıştıracağımız bilgisini kılavuzumuzun içerisine eklemiştik. Kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Enter tuşuna bastığımda Zimbra gerekli kuruluma başlamış oluyor. Şimdi ilk adım olarak benim diyor yasal bir son kullanıcı sözleşmem var. Buna diyor kabul ediyor musun? Bu sözleşmeye uyacak mısın? Zaten başka şansımız yok. Klavyemizden Y tuşuna basıyoruz. Yani yes demiş oluyoruz ve Enter'a basıyoruz. Sonrasında diyor ki ben diyor Ubuntu'nun server'ın diyor güncelleme paketlerine kendi Zimbra'nın güncelleme paket listesini de ekleyeceğim. Bunu kabul ediyor musun diyor. Tabii ki diyoruz. Y deyip Enter'a basıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra yaklaşık bir 30 saniye ya da 1 dakika kadar arkada Ubuntu'nun güncelleme paketlerine kendi güncelleme listesinde eklemiş oluyor. Zaten gördüğünüz üzere bitti. Şimdi Zimbra'nın hangi modüllerini kurmak istediğimizi soruyor. Bu kısım çok önemli. LDAP modülüne yes diyoruz. Logger modülüne yes. MTA yes. DNS cache. DNS cache videomuzun bir önceki kısmında bahsetmiştik. Bizim kullanmak istediğimiz bir modül değil. Aslında büyük sistemlerde faydalı bir modül. Sistem yükünü azaltıyor. Hız arttırımı sağlıyor. Ancak sistemde sürekli değişiklik yapmanız gerekiyorsa gerçekten baş ağrıtan bir modül olabiliyor. O yüzden bu modüle no diyoruz. Zaten Zimbra paketleri içerisinde kurulumunu istemediğimiz tek modül DNS cache modülü. Dolayısıyla buna no diyorum. Ondan sonraki bütün modüllere yes diyorum. Sonrasında diyor ki ben bu paketleri kuracağım. Bu paketleri kurduktan sonra sistem üzerinde belli modifikasyonlar olacak. Bunu kabul ediyor musun diyor. Klavyemden yes diyorum. Ondan sonra ilgili paketlerin kurulumuna başlıyor. Bu işlem sisteminizin donanım özelliğine ve internet bağlantınızın hızına göre yaklaşık 15 dakika ile 45 dakika arasında sürebiliyor. Kurulumun geri kalanına bir sonraki videomuzda devam ediyor olacağız. Görüşmek üzere.